Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sihirli kızların ezberleyeceğiz. Ee, yani ezberleyelim hadi. Sihirli kızlar el ele, sihirli kızlar berabere. Oh, oh, işte sihirli kızlar berabere. Yılmadık, yenilmedik, kötülüğe karşı hiç yenilmedik. Yılmadık, yenilmedik, kötülüğe karşı hiç yenilmedik. Onlar zaten sihirli. Dörde ayrılır. Birincisi Su Prensesi, ikincisi Zümrüt Prensesi, üçüncüsü Güneş Prensesi, ay, ikin, birincisi.